Başucumda oturur.
Buyurun komşular, güvey kınası yakalım. Muhammed'e, Muhammed'e.
Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin ağlar gönül. Yolumuz gurbete.
Aman gidelim, sigarayı feneri yak gidelim. Hoppa.
Efendim Fatih Sultan Mehmet'in halası Çankırı Kalesi komutanı Kasım Bey'e gelin geliyor ve burada da sonrasında vefat ediyor. Kabri de burada. Aynı zamanda burası bir imarethane. Fakirlere yemeklerin pişirilip dağıtıldığı bir yer. Şimdi koruma altına alınmış. Kültür Bakanlığımız biliyorsunuz çok büyük çalışmalar yapıyor. İnşallah çok daha farklı bir yüzle huzurlarınızda olacak. Geçmişte neler yaşandığını böyle görünce, hatırlayınca insan...
Ya gerçekten çok etkilendim. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz Çankırı'mıza, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım benim. Ruhları şad olsun.
Kanalımız Kanal 7'ye teşekkür ediyoruz gerçekten. Ben de sizlerle birlikte Çankırı'mızı bir kez daha görüp havasını teneffüs ettim. Çok teşekkür ediyorum tanıtımınız için.
Şimdi aslında Neşe Dilekçioğlu'nun çocukluğunun geçtiği yere gideceğiz. Orada bir dibek varmış. Hala yerinde duruyorsa dibek diyor, kocaman bir dibekti.
Duruyor, duruyor.
Kenarına çıkar, oynardık, dolanırdık.
Oyun oynardık.
Bakalım dibek orada mı duruyorsa eski büyüklüğünde mi?
Hadi gidelim bakalım.
Yoksa Neşe mi büyüdü, taş mı küçüldü anlayacağız.
<laughs> Göreceğiz.
Artık Neşe Dilekçioğlu'nun çocukluğunun geçtiği cadde.
Geçtiği yerlere doğru gidiyoruz.
Buranın adı ne?
İmaret Mahallesi, İmaret Caddesi. Türküsü de var biliyorsun. İmaret güzellerin yoludur.
Söyle.
İmarette güzellerin yoludur. Hey aman aman aman. Lahuri şal Alfistan'ın gülüdür hey. Yavri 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 ateşine yandım. Seni benim sandım. Pek gafil avlandım. Ateşine yandım. Seni benim sandım. Pek gafil avlandım. Kaçma güzel kaçma bela. Gam yemem hey aman aman aman. Gizli sırlarını ellere demem hey. Yavri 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 ateşine yandım. Seni benim sandım. Pek gafil avlandım. Ateşine yandım. Seni benim sandım. Pek gafil avlandım. Hanımefendi çok asortik oynuyor maşallah.
İçi kaynıyor.
Haydi bakalım dibek yerinde duruyor mu? Şu dibeği ben de çok merak.
Dibek şimdi göreceğiz.
Dibeği hiç bilmeyenler de olabilir.
Dibek yerinde duruyor mu ona bakacağız.
Yani köy hayatı yaşamamış olanlar, şehirde doğmuş olanlar bilmeyebilir.
Evet.
Dibek ne demek?
Dibek içerisinde bulguru kırdığımız hanımların imece usulü çalıştığı, hani görmüşsündür mutlaka yarma yapılan bir yer.
Yarma. Yer.
Bu yer benim çocukluğumda aklımda iz bırakan patikaydı. Patika yollardı o taraflar. Şimdi tabii ki asfaltlanmış. Yıllar geçti. Şimdi yaşım ortaya çıkacak İkbal.
Yani 5-10 sene kadar önce.
Yani o kadar olmuştur herhalde.
Ha. Maşallah nur yüzlü dede.
Sağ ol, var ol.
Nasılsın amcacığım?
Çok çok iyiyiz İkbal Hanım.
Maşallah.
Seni de çok seyrediyoruz televizyonda. Ben çok seviyorum senin şeylerini.
Neşe Dilekçioğlu buranın sanatçısı bizi
Öpeyim dedeciğim.
Sağ ol, sağ ol.
davet etti.
Allah razı olsun.
Şu sakalını bir okşayabilir miyim? Kızar.
Okşa, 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 okşa,
Oy maşallah.
Ay!
okşa, okşa.
Canım Çankırılı, bir de Çorum'un Kargı ilçesinde yaşayan benim dedemin arkadaşları vardı.
Sağ ol.
Böyle aksakallı, nur yüzlü, canım benim.
Nur yüzlü değil mi?
Sağ ol.
Adın ne amcam?
Mehmet, Mehmet.
Mehmet amca. Mehmet amca ne yapar?
Mehmet amca her iş yapar. Emekli oldu. Şimdi ebeyle rahat oturuyoruz.
Bak elindekini sor İkbal bak.
Ya bu mes.
Çocukken ben çok giyerdim bunları.
Bu mes.
Mes. Altının da lastiği vardı. Lapçın derdik.
Tamam, tamam.
Bunu ebeye mi götürüyor?
Yok, kendim giyeceğim, kendim, kendim.
Tamir ettirmiş belli ki.
Kendin gecen. Ebenin de var mı?
Var var onda.
Niye ebeyle rahat oturuyoruz diyorsun? Eskiden oturamıyor muydun?
Çalışıyorduk, gidiyorduk da olunca ebe evde ben gece bekçilik yaptım.
Oo.
Sabahlar beklerdim, gelir akşam yine git geri oraya mesela soğukta işte yürüyerek git gel.
Ah, kıyamam sana.
Sağ ol.
Teyzeyi sevdin de mi evlendiydin? Yoksa aile mi evlendirdiydi? Hatırlıyor musun?
Valla ben aldım kaçtım şimdi doğru konuşacaksam.
Ay maşallah. <laughs>
O da bizim köylüydü. Bizim köye geldi. O bir hanım hastaydı, Ankara'da yatıyordu. Ben İstanbul'da çalıştım, kapalı çarşıda.
Öbür hanım mı? Öbür hanım kim?
Ölen.
Senin bir de ölen hanımın mı var?
İkisi yan yana durdu, öldü. Ondan sonra aldım ben onu.
Ha, yani o ölmeden öbürünü almadın.
Evet. Yo, ikisi yedi yaşadılar. 7 ay durdular. <laughs> 7 ay durdular.
Çetrefilli biraz daha konuşursak.
Çetrefilli, evet.
Belli yani.
Peki bir şey soracağım amcacığım.
Dedenin niye genç kaldığı belli oluyor.
Şimdi Mehmet amca, eğer sen hastalansaydın, senin hanım da hemen senin üstüne evlenseydi nasıl hissederdin kendini?
Evet. He. Yo, öyle bir şey yok, olmaz.
Olmaz.
Yo, olmaz.
Olur mu? <laughs>
Ya.
Kadın hastalanınca adam bakmıyor, adama.
Olmaz. Baktım, yok baktım.
Gününü bu görüyor yani. Bundan yaşıyorsun. Öbür hastalıkla çekti.
Bundan şimdi 4 kız, 3 oğlum var.
Maşallah Mehmet amca, Mehmet amca.
Maşallah. Kendine iyi bak maşallah.
Haydi görüşürüz.
Sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Hadi.
Geldik mi?
Gelmek üzereyiz. Şimdi bir de
Sağdan mı? Dibek yok, gitmiş. Ne yaptınız Neşe'nin dibeğine?
nerede? Nerede?
Nerede?
Biz yanlış mı gidiyoruz acaba? Onu da tam net bilmiş değilim. Şuradan aşağı iniliyordu.
O zaman oraya götür.
Şimdi eskiden para ne geçsin? Naylon terlikler alırlardı, leblebi verirlerdi. Yani ben bayağı eskimişim yani İkbal. Gerçekten öyle.
<laughs>
Şimdi o anneannemin terliklerini tabii ikisini de satmak aklıma gelmiyordu demek ki.
Çukur var ama. Heh.
Yiyeceğim bir avuç leblebi. Tekini götürdüm, verdim.
Anneannenin terliğini.
Terliğini verdim. Leblebileri de cebime doldurdum. Kıtır kıtır yiyorum. Tabii anneannem rahmetli, Allah rahmet eylesin. Terliğin teki var, teki yok. Teki var, teki yok. Anladı. Ne yaptın, terliğin teki nerede dedi. Vallahi görmedim anneanneciğim dedim. Yok yok gel bakayım sen buraya dedi. Cebime bakınca anladı tabii. Sonra da öbür terlikte beni bir kovaladığını hatırlıyorum.
Bir terlikte leblebi yedi, öbür terlikte dayak yedi.
Terlikte dayak yedi.
<laughs> Burası ne? Hamam mı?
Hamam.
Çok güzel tarihi bir hamam.
Eskiden tabii şampuan falan hak getire.
Heh.
Kille yıkardı anneannem bizi. Onun için şu hamamı görünce tüylerim diken diken oluyor.
Sen Neşe, Neşe, sen bayağı bir eskiymişsin güzelim ya.
O kadar değil ama yani var yani var.
Peki niye tüylerin diken diken oluyor? Acıtıyor muydu?
Hayır şöyle çok acayip ovardı kafam. Şu hamamı görünce onun için tüylerim diken diken oldu. O kadar ovardı ki kafamı böyle hem de kille düşünebiliyor musun?
Hı. Hı.
Sıcak sıcak suları da Çankırı'nın hamamı meşhurdur.
Cos. Hı.
Kahve Yemen'den gelir, acanım bülbül çimenden gelir of. Acanım bülbül çimenden gelir of. Ak topuk beyaz gerdan, acanım her gün hamamdan gelir of. Acanım her gün hamamdan gelir of.
Buyurun şuradan iniyoruz o zaman.
Şuradan inmiyor muyuz?
Buradan da ineriz.
Tamam.
Hayatım, sen bizi kandırıyor musun?
Evet.
Dibek mibek bulamadık.
Bence var ya, evleri görüyorsun değil mi?
Yürü Allah yürü.
Şu güzelliğine bir bak yani. Bu tabii eski bir binayı restore etmişler.
Evet. Ahşap. Karşıki konak da çok güzel.
Karşı konak da öyle.
O öndeki evlerde.
Evet. Şimdi o tarafa doğru yürüyoruz.
Burada
İlla bulacağım bu dibeği. Bulamasam da başkanıma diyeceğim. Oraya ben dibek istiyorum diyeceğim.
bana bir dibek hediye edin.
Dibek sokak da değişmiş. Ben şimdi bura derim. Ora çıkmazsa çok mahcup olurum size.
Vallahi o kadar yol yürüdük.
Dibek sokağı. O.
Bir bakalım istiyorsan.
Ayaklarımız şişti aramaktan.
Vallahi bak orada bir şey var, taş o mu?
Önce gerçekten şu caddeye bir bakalım. Orada değilse tekrar geri döneceğiz.
Sen git bak, oraysa beni çağır.
<laughs> Şimdi ben gideyim.
Ben daha yürüyemeyeceğim.
O zaman kamera stop, ben bir bakayım geleyim tekrar.
Git bak gel. Bana ne, ayağım acıdı ya.
Benim acımadı mı? Bir bak ayaklarım.
Şimdi arkadaşlar benim ayağıma küçük geldi, onun ayağına da büyük geldi.
Benim ayağıma da şöylece büyük geldi.
İkisinin ortasını bulamadık. Hadi güzelim. Sen bir bak bana oradan ses.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Ben burada bekliyorum seni.
Hadi görüşürüz. Şimdi benim hatırladığım Kur'an kursu vardı. Rahmetli anneanneciğim yemekleri yapar yapar o gençlere götürürdü. Hatırladığım yeri söyledim, yanlış sizi yönlendirmişim. Şimdi bulacağız, hiç merak etmeyin. Bizi bekleyin, şimdi göreceksiniz.
Olmadı ben otostop çekeyim. Şu ileride dibek var mı arkadaşlar? Beni de alın da bir şuraya atın. Tamam mı?
İkbal Hanım yoruldu. Ayağındaki ayakkabılar da sıktı herhalde ayağını. Görüyorsunuz değil mi sevgili seyircilerimiz? Ne kadar rahatına düşkün İkbal Hanım, görüyorsunuz.
Nerede dibek? Daha bulamadın mı dibe?
Dibeği arıyorum. Dibeği gören var mı?
Sen bence buna bir şiir yaz anneciğim.
Yazacağım.
Aradım bulamadım sevgili dibeyim, neredesin?
Dibeyim. Başkanıma gidiyorum derhal.
Ha cidden orada yok mu dibek?
Orada orada.
Çamaşırhanenin orada var mı?
Çamaşırhanenin orada.
Ha tamam. Gel sen de o zaman. Gel.
Hadi yürümeyelim bari beni. Kur'an kursuna gideceğiz. İkbal, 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 işte bu.
Efendim. Hey.
Alkış, alkış, alkış. Huu! Bravo. İşte bu. Dibek dibek diye diye sonunda bulduk. Ay bir çıkayım.
Yosun tutmuş. Bir çık.
Bak asfaltlanmış bu biraz daha tabii derindi.
Aşağıdan yukarıdaydı.
Aşağı doğruydu.
Bunun üstüne çıkıp oynardın yani.
Aynen. Bir deneyelim mi?
Canım benim.
Şöyle.
Eskiden parklar yoktu tabii.
Bunun kenarında oynardık. Zevkimiz buydu. Gençler şimdi kıymetini bilin her şeyin.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten.
Senin için bu dibek ne kadar önemli. Şimdiki çocukların her şeyi var.
Hiç unutmamışım. Bak araya araya bulduk.
Ama acaba senin için bu dibeğin taşıdığı önem, oyuncakların anlamı var mı o gençlerin?
Çok anlamı var. Oyuncağımız yoktu ki işte bunun kenarında yağ satarım, bal satarım, oynardık, dolaşırdık. Şu dairede
Bir dakika. Yağ satarım, bal satarım nasıldı? Yağ satta dönüyorduk. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır. Sen de her yerden çıkıyorsun kardeşim. <laughs> Sen kimsin? Oyunumu bozdun.
Oyunumuzu bozdu.
Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Zambak zumbak dön arkana iyi bak.
Bak, dön arkana iyi bak.
Herkesin arkasına bir şey saklardık. Bir mendil parçası ya da herhangi bir şey.
Evet.
Ne olabilir burada? Şu yaprak olsun mesela. Bu yaprağı halka oluştururduk. Bir halka oluşturun çocuklar hadi.
Koyardık.
Hadi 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 evet.
Hadi bakalım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır.
Koş koş koş.
<laughs> Yaprağı onun arkasına koydum, o da bulup beni yakalamaya çalışıyor. Yanlış mı hatırlıyorum oyunu?
Güzel. Yo, doğru hatırlıyorsun.
Böyleydi değil mi?
Aynen öyle. Şimdi burası da Kur'an kursumuzdu.
Ah. Evin nereydi?
Evim şu mavi kapılı yerde.
Kapılı yer.
O mavi kapı yoktu orada tabii ki. Teknoloji ilerledikçe her şey değişiyor. Tahta üzeri böyle çalmalı, tokmaklı bir kapısı vardı.
Tokmaklı daha güzel.
Anneannem yemekleri yapar yapar. Sen yeme, Kur'an kursunda çocuklar yesin. Sen az ye, sen kızsın deyip. Bizde çünkü erkek çocuklarına çok düşkünlerdir bilirsin.
Ne yazık ki.
Bütün Anadolu'da öyledir.
Tuz mağarasından çıkan tuzları sadece yemeklerde değil, süs eşyası olarak da kullanılır. Aynı zamanda şifa dağıtıyorlar. Nasıl?
Nasıl? Tuzumuz eksi iyon üretme özelliğine sahip. Bu da astım, bronşit, nefes darlığı, uyku düzensizliği gibi rahatsızlıkların artı alerjik rahatsızlıkların tedavisinde yardımcı olarak kullanılıyor. Odanın tozunu, dumanını, polenleri çekerek bir de odadaki nemi dengeleyerek rahat nefes almasını sağlıyor. Böylece de özellikle biraz evvel saydığım hastalıklara iyi geldiği doktor raporlarıyla falan da kanıtlı zaten.
Peki o zaman bir şey daha ekleyeyim. Himalaya'dan da bu tuzları getirdiler.
Evet.
Bir şeye daha iyi geliyor. Neye biliyor musunuz? Depresyona.
Depresyona, evet.
Eğer bu yatak odanızda, tabii uyurken değil, uyurken hiç ışık olmayacak yattığınız yerde, salonunuzda, evinizin her yerinde bu lambadan bir tane yanarsa etrafa negatif iyon vermeye devam ediyor ve olumsuzluklar, can sıkıntıları, her şey Allah'ın izniyle geçiyor. Allah bu tuzu boşuna yaratmamış.
Ben o zaman bunun hepsini toparlayıp götürmem gerekiyor.
Kaç odan hayatım?
O anlamda söylemedim, hani depresyona da iyi geliyor <laughs> dedin de ondan.
Herkes depresyonda.
Harika.
Peki mağaradan çıktığı hali değil tabii. Bunu siz kendiniz şekillendiriyorsunuz.
Yani şimdi biz ağırlık olarak çok fazla tuzun özelliğini bozmamak için çok ince detaylara girmeyi istemiyoruz. Sadece hediyelik anlamda olduğu zaman üzerlerine resim işleyebileceğimiz şekilde yüzeyini düzeltiyoruz. Onun haricinde kimyasal ve diğer maddeleri kullanmamaya çalışıyoruz.
Boyalarda sağlığa zararlı boya olmamak koşuluyla.
Zararlı illaki. Yani tuz ısındığı zaman etkisi fazlalaşıyor.
O etrafa.
Isınırken tabii ki kimyasallar da ısıtıyor.
Karının yanında zararı da oluyor o zaman.
Evet, o zaman işleme olmadan aynen bu şekilde, belki hani yontarak bir şekilde.
O tavsiye etmiyorum. Doğalları, natürelleri.
Olduğu gibi.
Yani evet.
Zaten bir süre sonra bu eriyor arkadaşlar. Bu bu şekilde kalmıyor.
Ama şimdi bu lambasını yaktığımız sürece erime şansı yok.
Çok zaman. Evet ama
Çok mesela deniz kenarı olan bölgelerde biz zaten müşterilerimize gönderdiğimiz zaman diyoruz ki mutlaka mutlaka devamlı yanık tutun bunu. Yanık tutmadığın zaman işte nemi çektiği için belli bir zaman sonra nemi geri dışarı vermeye başlayıp küçülüyor.
küçülüyor.
O zaman en büyüğünü almak lazım. Buradan giderken hem.
Yok, hiç söndürmemek lazım demek ki.
Yani mümkün olduğunca yanık tutmakta fayda.